Bazenleri bende oluyor da. O yüzden. Şu an hepinizden bir tane burada 15'te göreceğiniz bir tane tabela var. Ona bakmanızı isteyeceğim. Kare var. Aşağı düşüyor. Düşmek yok. Düşmek yok diyor arkadaşlar. Düşmek yok. Anladınız mı? Tam şu an önümde giden biri var. Ay. Çok kötü oldu. Tamam. Geçtim arkadaşlar. Şunları alabiliyor muyuz? Alayım da. Tamam. Bu biraz benim işimi kolaylaştıracak. Şuradan şöyle geçip, şuradan şöyle geçip, şuradan şöyle gidersek.